Başın döner, gözlerin kararır ve bilincini yitirirsin. Sonrası sonsuz karanlık. İşler bir kere kötüye gitmeye başladı mı durduramazsın. Ardı arkası kesilmez. Dibe battıkça batarsın. Bir noktadan sonra her şeyin normale dönmesi için değil de işlerin bundan daha kötüye gitmemesi için dua edersin. Bir çare, bir çıkış yolu ararsın kendine. Ama tüm bu aramalar boşunadır. Ne sesini duyan biri vardır etrafında, ne de çaresizliğini gören. Tek başınasındır bu hayatta. Aldığın hiçbir karar tatmin etmez. Seçtiğin tüm yollar çıkmaz sokaklara götürür seni.
Aramadın mı beni ya? Geçen iş görüşmesine geldim ya hani. Dediniz bir 15 gün kadar sonra biz seni ararız. Mutlaka sana geri dönüş yaparız dediniz. Hiç aramadınız mı?
Hikayenin bittiğini düşünürsün.
Bekle Allah bekle. Tırıp tırıp kimse aramak yok. Ne iş?
Sonra nefes aldığını fark edersin.
Hayır niye
Ve aldığın her nefes seni hayatta tutacak olan bir umuda dönüşür.
Her kaybedişte yeniden başlarsın. Daha da güçlenerek başlarsın. Ve daha da hızlanarak dibe batarsın. En dibe batarsın. Başın döner. Gözlerin kararır. Ve bilincini yitirirsin. Sonrası sonsuz karanlık.
Olur öyle. Derinlik sarhoşluğudur o.